E, her şeyden en önemli bir detay vardı. Sonlara doğru Hülya Hanım bunu açıkladı. E, kimse buna çok dikkat çekmedi aslında. Ben ona dikkat çekmek istiyorum. Özellikle katılma isteğim buydu.
Tabii.
E, Türkan Hanım on sekiz Haziran'da boşandıktan sonra, hanım demek bile istemiyorum da.
Öyle diyelim, devam edelim.
E, e, saat dört buçukta Batuhan'la tekrardan İzmit'e geliyor.
Dört.
Boşandıktan sonra.
Bu eve mi?
Evet evet bu eve geliyor.
Hı hı.
Ama on dokuzunda sabah dokuzda erkek kardeşi Erkan Koç isimli şahıs.
Çok önemli.
Evet evet Hülya Hanım dün açıkladı. Yani dosya bizim elimize daha, daha tam hala geçmedi.
Hı hı.
Ee, yarın alacağım dosyayı. Ee, saat dokuzda Kocaeli'ye gidiyor. Batuhan'ın evine çok yakın bir konumda üç buçuğa kadar duruyor. on dokuz Haziran'da. Ve on dokuz Haziran'da benim abim e, Batuhan'la Türkan'ı evde basıyor. Üç buçuğa kadar abim evde duruyor.
Hı hı.
Yani bu neticeden sonra bize, bizim aklımıza direkt şu geldi. on dokuzunda yapmaya kalkıştılar ama abimin gelmesi onları geri püskürttü. otuzunda abimin İstanbul'a gelmesini fırsat bildiler ve yaptılar.
Şimdi, e, böyle şimşek gibi çaktı beynimde ama, e, şimdi bunu çok özür dileyerek arkadaşlar çok dikkatli dinler misiniz?
Evet. Hı hı.
Bir hafta evvelinde yaşanılanları anlatıyor. Bir hafta.
Evet.
Bir hafta evvelinde yaşanılanları anlatıyor.
Evet.
Çok özür dilerim. Böyle papağan gibi olacak ama bir de bu, bu bir podcast yayını olduğu için, görüntü de olmadığı için tekrar alabilir miyim Kenan Bey?
Estağfurullah, direkt. Evet, evet. Hı hı.
Çok önemli bir şey söylediniz.
Ee, on sekiz Haziran'da boşanma gerçekleştikten beş saat sonra Batuhan'la Türkan buluşup Kocaeli'ye gidiyorlar. on dokuz Haziran'ın sabahında sabah dokuzda Türkan'ın erkek kardeşi İzmit'e geliyor. Batuhan'ın evine çok yakın bir konumda üç buçuğa kadar bekliyor.
Hı hı.
Neyi beklediğini bilmiyoruz. Türkan çünkü kardeşiyle dönmüyor. Türkan e, yedi buçuk arabasına biniyor sanırım.
Akşamüstü dönüyor.
Evet evet yedi buçukta otogardan otobüse biniyor. Ama kardeşi
Abiniz, abiniz kaça kadar? Sizin abiniz kaça kadar o evde?
üç buçuğa kadar o evde.
Hı.
Abim üç buçuğa kadar o evde duruyor. Yani abimin o evden çıkmadan önce sanırım dönüyor. Tam olarak ben de hani saatler. Çünkü abim diyor ben üç buçuk civarı çıktım diyor.
Tamam.
Ama kişinin evden çıktığı, e, Kocaeli'nden ayrıldığı saat belli. Üç buçukta hareket edip dönüyor. Ve çok enteresan bir şey var. E, notlar bölümünde iki ay önce gördüm dediği intihar mesajını biliyorsunuzdur. Çok söylüyor ya gördüm gördüm diye.
Hı hı. Evet. Evet.
O, o intihar notlar bölümünde in, heh, cana kıyma dediğimiz mesaj on dokuz Haziran'da yazılmış.
Cana kıyma. Cana kıyma. Hı hı. Hı hı.
Yani iki ay önce falan yazılan bir yazı, not, mesaj değil o.
Ee, bu plan dahilinde gibi gözüküyor şu an. Yani bu söylemine göre şimdi sıralamaya yaparsan eğer e, bu resmen iki hafta öncesinin provası gibi.
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi, e, daha detaylara gireyim size. otuz Haziran'a gelelim. Yani yirmi dokuz Haziran'a gelelim.
Evet.
E, olayın olduğu gün Türkan o güne kadar, yani bir aylık çıkan H T S kayıtlarında annesi ve Erkan denen kardeşiyle her gün onların şahsi cep telefonlarından görüşme sağlıyor.
Hı hı. Evet.
Ama nedense yirmi dokuz Haziran'da kardeşiyle hiç görüşmüyor, annesiyle de tamamen ev telefonundan görüşüyor. Ve Batuhan'ın...
Evet, bu çok bu çok önemli ve Esra Hanım'ın da çok dikkatini çekti. E, neden ev telefonuyla görüşüyorsun dediğinde de ikinci bir telefonu olduğunu iddia ettiğiniz telefonu e, yanına almış olmalı ki
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
yani
Yani, e, bu arada Türkan'ın dört telefonu çıktı. Bilginiz olsun, onu da, e, dipnot olarak.
dört hattı değil mi? Dört hat.
Dört tane hattı çıktı ve bunları aktif kullanıyor.
Dördünü de mi aktif kullanıyor?
Evet, evet, dördünü de aktif kullanıyor.
Hadi birini annesini kullanıyor diyelim. Üçünü kendisi mi kullanıyor acaba?
Hı hı. Evet, evet. Yok, annesininkini de kendisi kullanıyor.
Kullanıyor. Dört telefon.
Ee, e, dediğim gibi o gün özellikle mesela bizim en çok dikkat çekeceğimiz noktalardan biri de bu olacak. Ee, ben bütün artık, e, bu daraltılmış baz istasyonu kayıtları falan her şeyi isteyeceğim.
Hı hı.
Ee, o gün yirmi dokuz Haziran günü annesiyle Batuhan'la sokakta olduğunu söylediği gün annesiyle ara ara konuşarak toplam bir saatten fazla konuşuyor belki de. Ya sen, e, bir yıldır görüşmediğin eski eşinle barışma aşamasında dışarı çıkmış iki saat zaman geçirecekken bir saat annenle ne konuşabilirsin? Gibi bir şey geliyor benim aklıma ve sürekli on dakika konuşmuş kapatmış, on dakika konuşmuş kapatmış gibi konuşmalar. Ve
Peki Türk Türkan olaydan ne kadar zaman sonra evine döndü? Yani hepiniz hastaneye toplandınız. Sonra ne oldu?
yani, e, biz H T S kayıtlarına baktığımızda mesela bununla alakalı da, e, tam olarak bilmiyorum. Tabii ki asla ben savcılığı ya da emniyet teşkilatını suçlamayacağım.
Hı hı.
Ama böyle bir olay olmasına rağmen telefon dokuza kadar Türkan'ın cebinde durmuş. Yani telefonlarla görüşmüş.
Sonra almışlar mı ama?
Yani dokuzdan sonra H T S kaydı yok. Sanırım savcılık telefona el koymuş. Ama dokuza kadar böyle bir olayda Türkan'ın telefonunun cebinde durması bile bize enteresan geldi. Biz...
E, şimdi şunu yapabiliyoruz herhalde. E, siz tabii ki aile fertleri olduğunuz için e, şüphe duyduğunuz kişilerin de H T S'sini isteyebilirsiniz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Tabii tabii hepsini isteyeceğiz.
Başvurabilirsiniz bu konuda.
Kesinlikle bunu isteyeceğiz. Bir de, e, o gün mesela, e, Batuhan'ın kaybettiğimiz gün biz kapıya üç kırk beş civarı geldik. Hani İstanbul'dan yola çıkıp geldik haber aldıktan sonra.
Hı hı.
Ee, o sırada Türkan'ı götürmüş polisler. Biz geliyoruz diye.
Hı hı.
Ee, ama daha sonradan Türkan'ın H T S kayıtlarında saat, e, sıfır dört on üçte kapıya gelmişler. Ama nasıl geldiklerini bilmiyorum ve tam yarım saat boyunca kapıdaki adrese durmuşlar ve biz de kapıdaydık. Nasıl görmedik, nasıl denk gelmedik hala bilmiyorum açıkçası.
Neyle gelmişler?
Hiçbir bilgimiz yok. Yani polis arabasıyla gelse görmez miyiz diye düşünüyoruz o anın acısıyla. Hani hiçbirimiz iyi değildik. Yıka-, e, haber alamıyorduk, ne olduğunu ne bittiğini bilmiyorduk. Ama nasıl gelmişler bilmiyoruz. Yani, e, bir insanı olay yerine getirip saklamak da bana değişik geldi. Niye olay yerine gelmişler?
Niye gelmişler? Peki sorabildiniz mi bunları?
Yok, soramadık, yayında kaçtı. Zaten ben biraz sinirlerim bozuldu. İster istemez artık bütün yirmi gündür bütün mentalim çöktü açıkçası. Sinir sistemim bozuldu.
Ee, Kenan Bey, ben bunları not alıyorum bu arada. Kusura bakmayın, bir ara donuyor gibi oluyor ama ben e, sadece yazmaya çalışıyorum ama söylediğiniz şeyler gerçekten küçük bir prova gibi.
Hı hı. Estağfurullah, estağfurullah.
Yani anlattığınız her şey yirmi dokuz otuzunda sanki böyle e, öncesinde bir prova yapılmış.
Evet.
Sonrasında yirmi dokuz otuzu yaşanmış gibi.
Kesinlikle.
Yani on sekizi on dokuzu da aslında bu olay için çok önemli iki gün.
Evet. Kesinlikle. Ve boşanmanın olacağı gün, e, Türkan sabahın köründe, e, evinden çıkıyor, birkaç yere uğruyor. Daha sonra eve geliyor, kardeşiyle buluşup adliyeye gidiyor. Ama kardeşi adliyede Türkan'ın yanında değil. Kardeşi dışarıda bekliyor. Daha sonra Türkan kardeşinin yanına da gitmiyor. Kardeşini orada bırakıp başka bir yere gidiyor. Batuhan'la da beraber değil.
E, acaba ka- kardeşi e, Batuhan'la Türkan'ın tekrar beraber olup olmadığını öğrenmek için mi peşlerine takışıp İzmit'e geliyor ki?
Hatta hiçbir bilgim yok ama kardeşi İzmit'teyken Türkan'la telefonla konuşmaları var. Yani biz zaten bu şekilde öğrenebildik. Çünkü, e, Allah razı olsun savcı hanımdan Türkan'ın konuştuğu kişilerin de, e, bazılarını almış.
Ya gerçekten e, gerçekten Allah razı olsun. Çünkü o kadar çok olay e, görüyoruz ki e, burada savcı hanım gerçekten titizlikte çalışıyor.
Hı hı.
Onun için ihbarımı da e, çok ciddi bir şekilde ciddi yerlere ulaşması gerektiğini bildiğim için yaptım. E, çünkü burada gerçekten Türk adaletiyle dalga geçiyor.
Hı hı.
Sonra buna ben şaka yaptım dediğinde gerçekten bunun e, sonuçlarıyla yüzleşmeli.
Kesinlikle.
Böyle hani sana bana söylediği gibi bir şey değil bu. Bu adaletle bu şekilde dalga geçemezsin. Ge- geçemeyeceğini anlaman lazım bu yaşa geldiysen, akli melikelerin yerindeyse böyle yapmaman gerektiğini bilirsin.
Ya Berrak Hanım.
Savcıya, polise yapmaman gerektiğini bilirsin.
Kesinlikle ama bu, e, bu ukala kadın diyeceğim. Hani bu ukala kadın zaten yirmi gündür bütün Türkiye ile dalga geçti.
Tamam, ukalalığını bize yapıyor da adalete karşı insan bir desturlu davranır yani. Bu biraz tuhaf geldi bana. Ya bu
Onun, onun bir yazısı varmış sanırım. Ee, birisi bana paylaşmıştı. Daha sonra silinmiş galiba. Ee, beni kimse içeri atamaz, ben içeri girmem. Kimse merak etmesin gibi bir yazımı ne paylaşmış sanırım. Hani bu neyin özgüveni onu da bilmiyorum hani açıkçası.
Oho. Hı.
Yani e, dediğimiz gibi artık her şey ortada, yaptıkları ortada.
Şu şu anlattığınızı, e, az önce anlattığınızın kıymetini e, umarım izleyenler de fark etmişlerdir.
İnşallah. Hı hı. Evet.
E, özellikle bu on sekiz on dokuz sonucunda yirmi dokuz otuz şeklinde ve hatta ve hatta e, mahkemede de erkek kardeşinin orada olması, ben de bir video paylaştım.
Hı hı. Hı hı.
Esra Erol çok net bir şekilde keskin cümlelerle diyor ki boşanma e, esnasında aileniz, kardeşiniz, babanız size destek oldu mu diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bak boşanma diye bunu vurguluyor.
Evet.
Nerede diyor kız.
Hı hı.
Siz o reels'i görebildiniz mi? Atarım istiyorsanız size.
Evet evet ya şöyle söyleyeyim zaten dediğimiz gibi.
Hı hı. Hayır yani o nerede destek oldular mı diye soruyor. Ya, kadın zaten boşanma diye ağız dolasıya söylüyor. Diyor ki boşanma esnasında aile fertlerinizden işte babanız, kardeşiniz, aileniz size destek oldu mu diyor. Nerede destek oldu mu diyor. Ya nerede? Onun için onu soruyor önce. Yani bu aslında çok önemli bir bilgi de yani işte
Ya e, ya Berrak Hanım, e, inanın o kadar salağa aptala yaptığını zannediyor ki insanlar görmüyor zannediyor.
öyle zannediyor.
Hani ben Esra Hanım'a da orada dedim yani sabrınıza dedim hayranım yani bu kadar sabır yani e, Esra Hanım artık şeyi anlatır gibi e, yani kesinlikle tane tane defalarca defalarca anlatıyor ama hala anlamamazlıktan geliyor.
Yavaş yavaş anlatıyor, farkındayım, farkındayım. Hı hı.
Ee, belki metrobüs de yurt dışına gitmiştir. <laughs> Yani ne diyeyim artık.
Hatırlamıyordur.
Evet evet. Neyle gittiğini de hatırlamaz o yurt dışına.
Yani eee, şurada şöyle bir gerçek var ki bir şeyi saklıyor ve yalan söylüyor. Ama hani bunun kendi menfaatine mi, başkasının menfaatine mi, eee, çok sevdiği birini mi koruyor?
Kesinlikle.
Bak ben bunu bilemem. Hani kendi bizzat mı yaptı? Benim senaryomda eee, onun da saldırgan tavırları olduğu için bunu göz ardı edemeyeceğim. Bu yüzden kendinin de ihtimali var derim.
Hı hı.
Ama gerçekte eee, tam olarak birini mi koruyor?
Hı hı.
İşte kendisi yaptı, ailesi mi onu koruyor ya da bir erkek arkadaşı mı vardı? Bunları bilemiyorum.
Yani, e,
Ama bir şey sakladığından eminim yani.
ya kesinlikle zaten hani e, beni e, birkaç tane bu psikolog arkadaşım da aradı. Yazanlar falan da oldu.
Hı hı.
Dediler ki e, bunu psikolog eşliğinde sorguya alsalar zaten her şey ortaya çıkacak şeyler. Bunlar bu tamamen yaptığı konuşmalar, tavırlar, göz mimi, göz büyümeleri, dudak ısırmaları, her şey diyor kendini belli ediyor. Bir şey saklamak saklamaya çalıştığı için dudaklarını ısırıyor. Bazı sorduğunuz sorularda gözleri büyüyor. Yani insanlar artık e, Allah razı olsun herkesten, bütün Türkiye'den hani Türkiye'yi de geçtik artık, yurt dışından da yazıyorlar.
Evet.
Ee, insanlar ekranı yaklaştırıp göz bebeklerini izliyorlarmış. Mimiklerini izliyorlarmış. Dudak ısırmalarını izliyormuş insanlar. Hani e, on yedi yıllık psikolog bir tanıdığımız doktor yani e, diyor ki artık diyor böyle yavaşlatarak diyor o mimiklerini, dudak ısırmalarını, göz büyümelerini diyor analiz ediyorum diyor kendim. Hani işimi gücümü bıraktım diyor, onu yapıyorum diyor kendim. Hani artık dediğim gibi bütün insanlığın vicdanıyla, ahlakıyla oynadığı için kendisi kaybetti açıkçası.
Şimdi, şimdi ee, bir arkadaşım yazmış. Diyor ki tuvalette fotoğrafında e, bunu ben biliyorum.
Evet.
Oğlum yurt dışına gidip geldiği için burayı biliyorum.
Hı hı.
E, burası diyor İstanbul e, Dış Hatlar Terminalidir diyor.
Hı hı. Evet. Evet ya e, zaten direkt dış hatlar terminali orası ama önceki e, eski bir fotoğraf mı yeni bir fotoğraf mı bilmiyoruz. Ve dediğim gibi onun iki tane kimliği var. Bir Türk kimliği, bir Arnavut kimliği. Acaba diyorum belki Arnavut kimliğiyle çıkış yaptığında bu göz artı edilmiş olabilir. Arnavut vatandaşı olarak çıkış yapmış olabilir belki de. Çünkü artık gerçekten daha kaçacak bir yeri kalmadı.
Şimdi şöyle, bunu daha önceki yayınlarda nedenini sonucunu anlattığım için rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, Engin de e, İsveç permanent vizesi, yani son, sonsuza kadar oturum izni var İsveç'te.
Hı hı. Evet.
Ee, Engin'in burada bir yakalaması vardı. Ee, hemen e, o I D'sine rağmen e, hemen havaalanında aldılar.
Hı hı.
Doğru Çağlayan Adliyesi'ne gitti. Şimdi o, o, onun için e, şöyle söyleyebilirim ki burada bir esneklik payı olamaz.
Hmm.
Yani bu karar kesinlikle verilmişse, bu karar kesinlikle varsa ve sisteme, özellikle sisteme işlenmişse e, çıkışı mümkün değil.
Hı hı. Hı hı. Anladım. O zaman artık gene e, adaletle alay ediyor. Ben yurt dışındayım, beni kimse tutamaz modunda yaşayacak.
Daha evvelinden çekilmiş olabilir mi? Saçlarının uçlarındaki sarılıklar e, o şimdiki kadar sarı değil yazmışlar arkadaşlar.
Evet evet. Ya ben daha önceki olduğunu düşünüyorum ama hani dediğimiz gibi karşımızdaki <laughs> insan hani sizin bizim gibi bir insan değil açıkçası.
Yani e, siz fotoğrafı görebiliyor musunuz?
Ben
Bir dakika ekrana mı getireyim?
evet, evet
E, elinizde bir yerden görebilir misiniz?
var var bana e, en az beş yüz kişi attı fotoğrafı.
Çok çok acil telefonuna bakar mısınız, elindeki telefona? Hiç ekranda yayına girerken çıkarken onun bu telefonunu gördünüz mü?
Hemen bakıyorum. Bir saniye. Hemen bakacağım tekrardan.
Gri, kemik rengi.
Hı hı. Ee, galiba bu vardı ya hani.
Hep yani şimdi programda da mı bu vardı?
Evet, yani çok yaklaştırmıyorlar açıkçası hani e, ona bizi.
Hmm.
Aramızda hep üç dört güvenlikle geziyor, çıkıyor, giriyor.
O zaman bu tehlikeli bir durum, öyle söyleyeyim. Şu an şu an ben rahatsız oldum biraz daha.
Evet. Evet evet.
Yılbaşı ağacı yeni ağaçmış yalnız. Yeni koymuşlar o ağacı oraya. Öyle yazıyor arkadaşım.
Hı, anladım. Yani e,
Ben bundan biraz rahatsız oldum Kenan Bey. Ben ihbarımı tekrar yineliyorum.
anladım. Yani
E, yurt dışına çıkma yasağı olan bir kişi şu anda yurt dışına çıktığına dair ihbar ve beyan veriyor.
hı hı. Hı hı.
İnstagram hesaplarından herkese açık bir şekilde.
Ya,
Savcılığa suç duyurusunda bulunuyorum bir vatandaş olarak.
ya şimdi biz e, avukatla da görüşmüştük bir iki saat önce. Abim görüşmüş. Hani öyle bir şey olsa bize direkt e, şeyi düşer dedi, ihbarı düşer. Öyle bir şey- durum söz konusu değil şu anda dedi. Dedim yasak yollarla çık- çıkmış olabilir mi? Yasak yollarla çıkmışsa zaten bunun büyük bir cezası var dediler.
Pardon. E, resmi göndermiş şu an anlık da.
Hı hı.
Hmm.
Aynı yer mi?
Hmm, bir dakika. E, Tiran'dan check-in yapmış şu anda. Hemen ekrana getireyim. Şu an Tiran'dan check-in yapmış.
Hı.
Ee,
Arkadaşınız mı o mu?
yok. Türkan.
Oo.
Evet.
O zaman bizi dinleyerek bu çekini yapıyor. Alay ediyor demek ki.
Dur.
Yapsın. Kendi...
E, konuşurken ekrana verebilirim. Şey atayım da şuradan Bluetooth'tan.
Hı hı.
Siz de bakın.
Olur.
Yani ben rahatsız oldum Kenan Bey ya şu an.
Ya biz de çok rahatsız olduk ama bu bile onun suçluluğunu gösteren çok önemli bir şey bence.
Bunu niye yapar bir insan ya? Ha, gerçekten gitmediyse hani gittiyse de payla. Ben mesela gitsem böyle bir şey yapsam, hadi bir çılgınlık yaptım, kaçtım adaletten. Hani oldu da tuttu, tamam mı? Ama bunu paylaşır mısın ya?
Hı hı.
Ak- a- aklı evvel biri bunu paylaşır mı ya?
Yani
Hasbelkader diyelim ki sınırı geçtim gittim yani paylaşır mıyım?
Berrak Hanım, dediğiniz gibi aklı başında bir birey bunu yapmıyor zaten. Yani yirmi gündür hiç aklı başında bir birey gibi izlenim verdi mi size ya?
Hayır, vermedi.
Bana vermedi, bilmiyorum. Benim bütün dediğim gibi sinir sistemimi çökertti. Ben
Şu benim şu an beynim karıncalandı.
evet evet, yani benim dediğim gibi ben sinirleri çok kuvvetli olan bir adamımdır. Hani e, ama artık o son gün beni bile artık patlattı. Bir insan bu kadar vicdansız, merhametsiz, hissiz, duygusuz, acımasız olamaz yani.
<laughs> Nasıl olabilir? Hep mi böyleydi acaba? Yani hep mi böyleydi?
Yani hiç tanımıyorum, dediğim gibi bir iki kere gördüm. Ee, ama yani yeğenimin anlattıkları adam onda birini anlatıyormuş.
Değil mi? İçine atmış çocuk.
Hı hı. Evet, onda birini anlatıyormuş. Yani o kadar ben hani bildiğimi düşünen birisi olarak bu gördüklerimden sonra direkt onda birini anlatıyormuş diyorum.
Şu anda ekrana gelmiştir. Tiran yazıyor. Ne diyeyim, ne diyebilecek bir şey bulamıyorum yani. Tekrar e, söyleyeyim, sürekli yeniliyorum, kusura bakmayın ama e, bu savcılığa bir suç duyurusudur.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, burada yurt dışına çıkış yasağı olan bir Türk vatandaşı, aynı zamanda sanırım Arnavut vatandaşı, yurt dışına çıktığını beyan etmektedir. E, umarım hakkında tez vakitte işlem yapılır.
Hı hı. İnşallah ya dediğim gibi e, kaçmaya çalışıyor belki ama istediği kadar kaçsın.
Hı hı.
Bir, e, adaletten nereye kadar kaçabilir ki? Yani o e, bizi göya ihbar ediyor. Yok evlerinde e, ateşli silah var, yok şu var, yok bu var. Ya ben sana bir şey yapacak olsam zaten beş aydır ben senin evini biliyorum. Biz savcı hanıma kendimizi teslim ettik, bekledik yani. Sonuç ne çıkacak diye.
Öyle öyle olması gerekir. Doğrusu bu çünkü.
Yani şimdi oraya çıkmış bizi tahrik ederek e, üstüne saldırtmaya çalışıyor. Yani şöyle söyleyeyim size Berrak Hanım, inanın onun aile bireyleri de geldi bizde burada benim gö- benle görüşmeye. E, ne onlara bir saygısızlık yaptım ne onların bana bir saygısızlık yapabilecek bir pozisyonu oldu. Olamaz da zaten, yapamazlar da. Karşımda hepsi e, elleri bacak arasında kuzu gibi oturdular. Ama oraya ekran karşısına çıkıp üç tane dört tane güvenliğin karşısında o hareketleri yaparak hani e, Türkiye'ye bizi kötü göstermeye çalıştı. Anneye saldırarak, e, bana ses yükselterek ama zaten herkes gördü gerçek yüzünü.
Kenan Bey, bir yükseliyorum bir alçalıyorum. Kusura bakmayın, çok acil.
Estağfurullah.
Ee, arkadaşım yazıyor. Diyor ki İstanbul Havalimanı'ndayım ben.
Hı hı.
Ee, işte bir şirkette ee, müdür orada kendisi. Yasağı var ise mümkün değil uçuş yapamaz. Çok ciddi arama yapılıyor bu alanda şu anda diyor. Sahte evrak olursa ancak, değil mi? Benim de korkum şey, e, yas- yurt dışına çıkma yasağı hani altı Kasım'da mı ne tekrar yeni, yenilenmiş galiba.
Evet.
Eğer o sisteme işlenmediyse bu açıktan faydalanırsa diye korkuyorum. Başka bir şey yok yani. Ve gidemeyeceğini ben de biliyorum. E, mutlaka polis kontrolünde yakalanacağını biliyorum.
Evet.
Fakat hani sistemsel küçük hatalar yaşanmışsa, çünkü bunun e, yasağı bitmiş, altı Kasım'da tekrar onu, e, uzatılmış savcılık tarafından. Bu uzatılmada herhangi bir problem yaşandıysa ya da e, beyan edilmediyse, sisteme işlenmediyse bunu yaşayabilir mi? Benim endişem bu.
Hı hı. Yani e, onu da bilmiyorum. Yani şimdi şu anda e, yazanlar var telefonu siyahtı diye. Evet siyah ama e, Türkiye'nin bir tane telefonu olmadı ki hiçbir zaman. Öyle söyleyeyim.
Ha, bir de o var değil mi?
Hiçbir zaman bir tane telefonu olmadı.
Yani şöyle söyleyeyim. Ee, yasak yollarla kaçmışsa daha bile kötü. Yani suçuna ekstra suç ekliyor.
Suç ekliyor.
Yani e, kaçmamışsa insanlarla böyle dalga geçerek, ad- adaletle dalga geçerek de suç işliyor. Yani bunları ne kafayla yaptığını artık gerçekten çözemiyoruz. Bizim mi sinirimizi bozmaya çalışıyor? Ben artık sinir bozulma olayını geçtim herhalde. Artık o günün gelmesini bekliyorum diyeyim.
Aynı şekilde fakat e, şöyle bir bilgi var. T K dört bin altı yüz kırk dokuz İstanbul Tiran uçağı on bir elli ikide kalkmış bugün. Koyduğu fotoğrafın saatiyle uyuşuyor diyor. Kenan Bey?
Evet evet gördüm, ben de okuyordum şu anda. Ee, yani Arnavutluk dediğimiz yer zaten uçakla bir saatlik yer.
Hı.
Ee, zaten Türkiye'nin Arnavutluk'la bildiğim kadarıyla e, suçlu takas şeyleri var. Bir şey olduğunda anında getirilebileceğini o da biliyor.
Hı hı.
Şey de düşündüm ben, bilmiyorum böyle bir şey var mı? Benim bir arkadaşım söylemişti. E, hayati tehlikem var deyip oranın vatandaşı olduğu için sabit ikametgah gösterip acaba e, geçici izinle gitmiş olabilir mi diye.
Sorarım, sorarım arkadaşıma.
Bir sorarsanız, çünkü ben böyle bir şey duymuştum. Hani hayati tehlikem var, ben oranın vatandaşıyım, orada sabit ikametgah gösterip o şekilde gitme durumu olabilir mi gibisinden.
Başka bir şey daha yazmışlar şimdi e, çete değil WhatsApp'a da e, acaba diyor e, erkek kardeşlerinden biri gidiyor ve